Herkese merhaba. Yeni bölümümüze hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere geçen bölümde kaydettiğimiz podcast'i nasıl Spotify, Apple Podcast, Google Cast gibi platformlarda yayınlayabilirsiniz, bunları göstereceğim. Bunun için bilgisayarda bir yazılıma ihtiyacınız yok arkadaşlar. Bilgisayarda web tabanlı olarak girebileceğiniz bir podcast yayınlama sitesine gireceğiz ve bu podcast'i basamak basamak nasıl yayınlayacağınızı sizlere göstereceğim. İsterseniz şimdi hemen bilgisayar başına geçelim ve neler yaptığımızı sizlere göstereyim. Haydi bilgisayar başında görüşürüz.
Şimdi bilgisayarımızın başına geçtik ve burada ne yapacağımızı size anlatacağım. İlk önce yapmamız gereken podcast'imizi yayınlayacağımız web sitesine girmek. Web sitemiz arkadaşlar Anchor. Bunun için anchor.fm adresine giriyoruz. Anchor.fm adresine girdiğinizde daha önce eğer bir profil oluşturduysanız otomatik olarak profilinize girecektir. Ama şöyle yapalım. Ben buradan logout diyeyim. Ve tekrar kayıt olmak için burada size birçok seçenek veriyor. Facebook'unuzda, Google hesabınızda, Twitter'ınızda ya da Apple hesabınızda kayıt olabilirsiniz. Ben Google hesabımla kayıt olmayı düşünüyorum. Ve Google'a tıklıyorum. Direkt olarak daha önceden zaten ben üye olduğum için benim hesabımı açtı ama siteye üye olmak gayet kolay. Siz kendi bilgilerinizi doldurarak bu şekilde giriş yapabilirsiniz. Şimdi burada biraz sayfayı inceleyelim. Sayfada ilk önce sizin profil resminiz ve kanalınızla ilgili açıklamalar var. Bunları sağ üst köşedeki kalem simgesine tıklayarak isterseniz düzenleyebiliyorsunuz. Podcast'inizin adını, podcast'inizin açıklamasını, podcast'inizin kapak fotoğrafını buralarda düzenleyebiliyorsunuz. Podcast'inizin neyle ilgili hangi kategoride olduğunu buradan seçip işaretleyebiliyorsunuz. Daha sonra da podcast'inizin dilini burada işaretleyebiliyorsunuz. Advanced Options'larda içeriğinizin zararlı sözcüklerden oluşup oluşmadığını ya da temiz bir içerik mi bunları belirleyebiliyorsunuz. Biz eğitimle ilgili yapacağımız için tabii ki her zaman temiz içerik seçiyoruz. Burada bazı ayarlar var. Bunları inceleyebilirsiniz ya da default olarak bırakabilirsiniz bunları. Burada da Account Setting altında sizin hesabınızla ilgili bazı bilgiler istiyor sizden. Bunları girebilirsiniz. Hepsini girmek zorunda değilsiniz. Bazılarını boş bırakabilirsiniz. Burada sizin custom URL'niz var. Yani anchor.fm/ işte şu yazan benim custom URL'm. İstersen bunu ben Atıl Çelik olarak değiştirebiliyorum. Siz de kanalınıza istediğiniz bir isim verebilirsiniz. Eğer isterseniz buraya Twitter, Instagram, YouTube ve Facebook hesaplarınızı girebilirsiniz. Şimdi yukarıya çıkalım. Burada Save diyorum. Gördüğünüz gibi kaydoldu. Şimdi bakalım dashboard'umuza gelelim. Yine burası bizim ana sayfamız olacak. Ana sayfam bu şekilde görünüyor. Episode kısmına geldiğim zaman daha önce yayınlamış olduğum episodlarımı burada görebiliyorum. Ben daha önce bir deneme kaydı yapmıştım. Kaç kere izlenmiş ve burada ne zaman yayınlandığını görüyorum. İsterseniz buradaki yerleri silebilirsiniz. Şimdi yeni bir podcast'i kaydettikten sonra burada nasıl yayınlayacağımızı göstereceğim. Yukarıdaki New Episode kısmına tıkladığım zaman benden ya yeni bir bölüm yaratmamı ya da daha önce yarattığım bir bölümü upload etmemi istiyor. Biz iPad'imizde GarageBand uygulamasını kullanarak yeni bir podcast kaydettiğimiz için buradan Quick Upload seçeneğini seçiyorum. Dosyamın nerede olduğunu belirtmek için masa üstümde daha önce kaydetmiş olduğum podcast nasıl kaydedilir bölümünü karşıya yüklüyorum. Karşıya yükle dedikten sonra bakın burada uploading diyor. Benim şu an kaydettiğim bölüm çok kısa olduğu için hemen upload'u tamamladı. Buraya bu bölümün neyle alakalı olduğunu yazalım. Açıklama kısmına da bu podcast'inizle ilgili açıklamayı yazabilirsiniz. Sizden ne zaman yayınlanmasını istediğini soruyor. Ya hemen yayınlayabilirsiniz ya da buradan bir tarih seçip, saat seçip daha sonradan onu yayınlayabilirsiniz. Biz şimdi yayınlamayı seçelim. Aşağıya geldiğimizde sezon numarasını bize soruyor. Kaçıncı sezondasınız? Birinci sezondayım. Kaçıncı kaydım? Daha önce bir kayıt yapmıştım. Bu da ikinci kaydım olduğu için ikinci kaydım diyelim. Benim bu bölümüm tamamen bir bölüm mü yoksa bir açıklama bölümü mü ya da ek bir bölüm mü olduğunu soruyor. Ben burada full olarak seçiyorum. Genelde full episodlar yayınladığım için full olarak seçiyorum. Ve yine içeriğimin temiz bir içerik mi yoksa içinde kötü sözler bulunduran bir içerik mi olduğunu soruyor. Ben bunu clean olarak bıraktım. Ve şimdi buradan bize bu bölüme özel bir fotoğraf yüklememizi istiyor. Şimdi isterseniz buraya yeni bir fotoğraf ekleyebilirsiniz ya da profil fotoğrafınızın burada kalmasını seçebilirsiniz. Hadi biz şimdi yeni bir fotoğraf ekleyelim. Upload New Episode Art dediği zaman biz de indirilenler bölümünde daha önceden hazırlamış olduğunuz, bu bölüm için hazırlamış olduğunuz eğer bir fotoğraf varsa onu yüklemenizi isteyecek. Ben şimdi stok olarak şu fotoğrafı seçmek istiyorum ve karşıya yükle diyorum. Burada bize bazı ayarlar veriyor. Bunları yaptıktan sonra save dediğim zaman benim fotoğrafım karşıya yüklenmiş oluyor. Artık benim bölümümün fotoğrafı bu olacak. Şimdi tek yapmam gereken Publish Now kısmına tıklamak olacak. Burada bu uyarı çıktığı zaman benim bölümümün yayınlandığını anlıyorum. İstersem buradaki linki kopyalayarak bunu sosyal medyamda paylaşabilirim. Biraz önce profilimizi editlediğimiz yerde eğer Facebook ya da Twitter adresimizi girdiysek direkt olarak bu tuşlara basarak da bu bölümü yayınlayabiliriz. Şimdi bakalım bu bölümüm nerelerde yayınlanmış. Burada ana sayfaya gelerek bakın şu an Available on 7 Platforms diye bir yer görüyoruz burada. Burada 7 tane platformda bu podcast'imin yayınlandığını görebiliriz. Bakın şuradaki platformların hepsinde benim şu an podcast'im yayınlandı. Otomatik olarak Spotify'da ve Anchor'da da yayınlanmış durumda. Bu uygulama Spotify'ın olduğu için zaten direkt olarak Spotify'da sizin podcast'iniz yayınlanmış olacak. Evet, bugünlük benim anlatacaklarım bu kadar. Gayet kolay. Facebook kullanır gibi, Twitter kullanır gibi çok rahat bir şekilde podcastlerinizi yayınlayabilirsiniz. Eğer sizin de yayınladığınız podcastler varsa videonun açıklama bölümüne bunları yazarsanız çok sevinirim. Ve hala kanala abone olmadıysanız kanala da abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.